Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda oyunumuza yeni gelecek etkinliğe bakacağız ve ardından sizlerle iki tane yeni kod paylaşacağım. beş gündür yoktum ortalıkta ama tekrardan geri döndüm. Ee, kusura bakmayın lütfen. Ee, yine videolarımıza kaldığımız yerden düzenli bir şekilde devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Uzun zamandır video çekmediğim için konuşmayı bile unutmuşuz artık. Neyse, ne yapacağız şimdi bugün? İlk olarak sizlerle kodu paylaşmak istiyorum. Ekranlarınızda iki tane kodu görüyorsunuz sizler. Bu kod sayesinde hesaplarınıza ödüller alabilirsiniz. Gelen kutusuna baktığımızda ben kodu kullandım. U C L standart paket ve yine U C L standart paket kod sayesinde alabilirsiniz. İlk paketimizde kod, bilmiyorum artık hangi kod olduğunu ama bakalım paketten ne geliyor. U C L standart paketten almış olduğum ödüle baktığımızda Puskás çıkardım mesela paketten. İkinci ödül kod paketinden bakalım ne geliyor. Yola falan gitmiyorum. Yine Puskás çıkardım. Yani garip bir paket oldu. Uzatmalar ödülüm falan varmış burada. Tamam, tümünü topla diyelim bakalım. Uzatmalar paketinden hangi ödülü alacağız? Ekranlarınızda yine Puskás aldım. Yeter, üç tane arda arda Puskás ödülünü aldım. Evet, şu an oyna bölümüne baktığımızda bizler Code Neon etkinliğinin on altı saat sonra biteceğini görüyoruz. on altı saat sonra Code Neon etkinliği artık burada olmayacak. Puanları falan harcamayı lütfen unutmayalım. Belki bugün kanala iki video gelebilir bu arada. Yani söz vermiyorum. Belki gelebilir. Ne yapıyorum şimdi? Ben sizlerle yeni etkinliğe geçmek istiyorum. Bakalım o etkinlikten hangi ödülleri alacağız? O etkinlikte hangi kartlar bizleri bekliyor? Dün bir canlı yayın oldu ve canlı yayına baktığımızda ilk olarak ben video çekmediğim için sizlerle bunu paylaşmadım ama hep böyle oluyor zaten. Etkinlik gelmeden önce bir, birkaç tane kartı Twitter hesabında falan bir yerde F C Mobile paylaşıyor ve üç tane kartı önceden paylaşmışlardı zaten. yüz yedi gen kaleci görüyoruz burada. İkon yüz yedi gen, yine ikon, yani üç tane ikonumuz var. yüz yedi gen merkez defansif orta saha ve yüz yedi gen stoperimiz var burada. Tahminlerde bulunmamız gerekiyordu. Tahminler, artık ben oyuncuları biliyorum. Ekranlarınızda işte kartlara baktığımızda yüz dokuz gen Santrafor Ginola, evet yüz dokuz gen bu etkinlikte oyuncu yok. Dereceye baktığımızda artı dört derece olduğunu görebilirsiniz. Ardından yüz yedi gen tahmin, yani az önce gösterdiğim kart Pirlo kartı, merkez defansif orta saha yüz yedi gen stoper Nesta burada. Schmeichel görüyorsunuz, yüz yedi gen kalecimiz, yüz altı gen sol kanat Barnes geliyor etkinliğe, yüz altı gen merkez defansif orta saha Rui Costa etkinlikte olacak ve birazdan sizlere teker teker kart özelliklerini göstereceğim. Odegaard burada yüz altı gen Meo, yüz altı gen sol orta Pires kaleci geliyor, yüz beş gen De Gea geliyor etkinliğe. Sağ kanat Pedro'yu görüyorsunuz, merkez defansif orta saha Maddison kartı burada. Rosicky sağ orta yüz dört gen, yüz üç gen e, sağ bek Young burada, yüz üç gen santrfor Sanchez görebilirsiniz. Ward-Prowse yüz üç gen Meo ve Cuadrado yüz iki gen sağ orta, işte bu Pitch Beats etkinliğinde olacak. Şöyle bir devam ediyoruz ve ana menüye geldiğimiz zaman ekranlarınızda işte arka plan falan e, böyle olacak. Bence çok çok güzel gözüküyor.
Ve bakalım etkinlikte hangi oyuncular var ve bu etkinlikten hangi kartları alacağız. Pitch Beats etkinliğine geçtiğimiz zaman toplamda etkinlikte üç tane bölüm olduğunu görebiliyorsunuz. Sol altta yıldız biletimiz var. Yıldız biletini şu an değil ama videonun ilerleyen dakikalarında göstereceğim. Bu bölümde, yani ana bölümde ne yapacağız? Diğer etkinlik, e, ana etkinliklerde olduğu gibi ana bölümlerde beceri oyunlarını falan tamamlayacağız ve buradan almış olduğumuz puanları diğer bölümlerde harcayacağız. Yani sıradan klasik bir etkinlik olduğunu söyleyebilirim. Bölümlere baktığımız zaman ana bölüm, klasik bölüm ve galeri bölümü olduğunu görüyoruz. Bu bölümde sadece üç tane bölüm yok. İlerleyen, yani ilerleyen haftalarda yeni bölümler buraya gelecek. Mesela baktığımızda birinci hafta klasik mix bölümü açık, rock burada, caz ve hip hop bölümü. Yani e, ilerleyen haftalarda yeni haftalar burada yeni bölümler bizler göreceğiz. Şu an klasik bölüm açık olduğu için direkt klasik bölüme geçiyoruz ve bu klasik bölümde her etkinlikte olduğu gibi bir tane bedava reklam teklifimiz var. Günlük bonus paketimiz var ve yüz gen herkesin bedava alabileceği Bellingham kartı burada. Derece falan hiçbir şey yok bu arada. Sadece yüz gen herkesin alabileceği Bellingham kartı burada. Bu etkinliğe baktığımız zaman hangi etkinliği hatırlıyoruz? Mesela ben Kış Jokerleri etkinliğini hatırlıyorum. Ardından bilmiyorum, yani bu tarz etkinliği biz bizler oyunumuzda eskiden gördük zaten. Etkinliklerde ne yapıyorduk? Sadece almış olduğumuz puanları yolda harcıyorduk ve işte mesela puanı harcadı ve baktığımız zaman beşinci ödüldeyiz ve bu ödülden, yani beşinci ödülde değiliz aslında. Ee, buradan doksan dokuz artı oyuncu paketini açacağız. Antoine burada teker teker bizlere ödülleri gösteriyor bu arada. Yani klasik diğer etkinliklerden görmüş olduğumuz şeyler bunlar. Beceri oyunları e, ana bölümünde değil bu arada. Yani klasik bölümünde etkinliğe özel beceri oyunları maçları falan oynayabilir ve bu bölümde harcayabileceğiniz puanlar alabilirsiniz. Görüyorsunuz mesela bölümde ödülü almak için harcamamız gereken işte puan ekranlarınızda bir tane, iki tane beceri oyun, bir tane maç bulunuyor. Kolay bir etkinlik olduğunu sizlere söyleyebilirim. Klasik bölümünde sadece böyle, belki yeni gelecek bölümlerde farklı şeyler olacak. Şimdi burada etkinlikte artık biliyorsunuz bir e, puan, yeni bir puan eklenmiş ve o puan sayesinde galeri bölümünde oyuncular alıyoruz. Ekranlarınızda evet parça puanları almak için toplamda on altı kez yolu e, tamamlamamız gerekiyor. on altı kez tamamladıktan sonra bizler buradan toplam iki yüz e, etkinlikte harcayabileceğimiz, galeri bölümünde harcayabileceğimiz parça puanı alacağız. Burada evet bir kez tamamladıktan sonra alacağımız ödülü gördüğünüz zaten yüz bin jeton alacağız. Şöyle devam ediyoruz. Son ödülde yani on altı kez burayı tamamladıktan sonra, yolu tamamladıktan sonra yani çok fazla güzel ödül olduğunu söyleyemem ama sadece burada en güzel ödül bence e, galeri bölümünde harcayacağımız parça ödülü olmuş. Bu bölümde bu şekilde ve şimdi galeri bölümüne geçmek istiyorum. Çünkü galeri bölümünde sizlere oyuncu özelliklerini göstereceğim. Evet, şimdi galeri bölümüne baktığımızda bizler bu bölümde sadece şu an ilk hafta olduğu için klasik bölüm açık. Klasik, rock, caz ve hip hop bölümü etkinliğe geliyor. Etkinliğimiz toplam dört hafta bizlerle birlikte olacak ve her hafta yeni açılacak bölümlerde yeni etkinliğe bölüm eklenecek bu arada. Tekrardan sizlere söylemek istiyorum.
E, galeri bölümü mantık aynı T O T etkinliğinde olduğu gibi, yani paketten falan çıkardığımız oyuncular sayesinde parça puanları alacağız. Burada yüz beş gen Zidane kartını almak isterseniz toplam bin beş yüz puan harcamanız gerekiyor. Pirlo kartını almak için sekiz yüz puan. Kaleci Schmeichel almak isterseniz yüz yedi gen e, bin puana ihtiyacınız var. Nesta burada sekiz yüz puan, Rui Costa beş yüz puan. Ya puanları görüyorsunuz, teker teker söylememize gerek bile yok. Mesela Pires kartı altı yüz elli puan, Ödegaard kartı aynı şekilde altı yüz elli puan yeterli olacak. Zidane kartından başlayacak olursak özellikleri gerçekten çok çok güzel. Zayıf ayağı beş, çok fazla özelliği var. Beceri hareketi beş yıldız ve dayanıklılık dört buçuk yıldız. Yani efsane ötesi bir kart, efsane ötesi Zidane kartı Pitch Beats etkinliğinde olacak ve bu etkinlikten gerçekten yani şu an baktığımda bu kartı almak istiyorum. bin beş yüz puanı biriktirdikten sonra Zidane kartını almak istiyorum ki umarım şanslı olabiliriz ve bu kartı e, sadece bu etkinlik galeri bölümünden değil paketten falan bir yerden çıkarabiliriz. Çünkü bin beş yüz puan biriktirmek için çok fazla e, galeri bölümünde takasla oyuncu kullanmamız gerekiyor. Pirlo kartına geçtiğimiz zaman zayıf ayağı dört, beceri hareketi beş yıldız, çok fazla özelliği var ve yine e, aynı Zidane kartında olduğu gibi Beceri, e, dayanıklılık dört buçuk yıldız. Yine güzel bir kart ekranlarınızda. Bir sonraki karta geçmek istiyorum hemen. E, şöyle baktığımızda sırada e, kalecimiz var. bir doksan üç boy, baya baya güzel. Ekstra iki tane özelliği var. E, kaleciye özel iki tane özellik eklenmiş buraya. Beceri hareketi bir yıldız, yani önemli değil zaten. E, dayanıklılık dört yıldız ama güzel bir Schmeichel kaleci buraya geliyor. bin puan sanırsam bu kaleci almak için bin puan harcamamız gerekiyordu. Sırada Nesta kartı var. Yeni bir stoper, yüz yedi gen, yüz iki hız, dayanıklılık dört yıldız maalesef. E, yüz yirmi iki defans, e, özellikleri iyi, sert kafa özelliği var, müdahale, e, müdahale özelliği var. Yani bu şekilde yüz yedi gen Nesta kartı, kart tasarımları çok çok güzel bu arada. Kart tasarımlarını ben aşırı çok beğendim. Sıradaki karta geçtiğimiz zaman hemen sıradaki kartı merak ediyorum. Evet, Schmeichel kartını almak için bin puan, Nesta kartını almak için sekiz yüz puan yeterli olacak. Rui Costa kartına baktığımızda şimdi yine evet özelliği var. Ayağın dışı da şut özelliği. Beceri hareketi dört yıldız, dayanıklılık dört buçuk yıldız, sol ayak dört, orta sahada yani kullanabileceğimiz güzel bir ofansif orta saha kartı olduğunu ben düşünüyorum. Oyun içi bu kartlar nasıl performans sergiliyor bilmiyorum ama özellikleri şu an baktığımızda güzel. Pires ben hesaplarımda diziliş gereği sol orta kullanmıyorum ama baktığımda sol orta plesi şut, e, plesi özelliği var. Sol ayak dört, e, dayanıklılık dört buçuk yıldız, beceri hareketi dört yıldız. Yani güzel bir kart olduğunu ben düşünüyorum. Çok fazla diğer kartlar gibi efsane değil ama ben yine de güzel bir kart olduğunu düşünüyorum. Şut yüz bir, e, aşırı hızlı bir kart, yüz on beş hız. Ee, uzun zamandır Pires kartını yani unutmuş olabilirim. Ben oyunda görmüyordum. Barnes kartı burada yüz altı iken sol kanat, beceri hareketi dört yıldız, sağ ayak dört. Ee, yine plesi şut, ayağın dışı da şut özelliği ve ekstra iki tane daha özelliği var.
E, bence çok e, güzel bir karta benziyor aslında. Sol kanat, sağ ayak dört maalesef işte birazcık sıkıntı olabilir. Ama gerçekten güzel bir karta benziyor. Presi şut ve ayağın dışı da şut özelliğinin olması ekstra iyi. Odegaard kartına geçtiğimiz zaman farklı bir kart tasarımı görüyoruz. Yani ikonlar özel kart tasarımı ve normal kart tasarımları farklı. Sağ ayak dört, ayağın dışı da şut, oyun kurucu özelliği var. E, zayıf beceri hareketi beş yıldız, dayanıklılık dört buçuk yıldız. Güzel bir M O olduğunu söyleyebilirim. Beceri hareketi beş yıldız, yani orta sahada kesinlikle yani kullanmak istediğim bir kart. Sırada şimdi Maddison kartı var. dört dört, yani beceri hareketi ve dayanıklılık dört dört. Çok fazla özellik olduğunu görüyorsunuz. Ayağın dışı şut, plase, e, plase özelliği var. Sol ayak dört ve diğer özelliklere baktığımız zaman yüz on beş dribbling, yüz hız, yüz şut, yüz on yedi pas. Yani ben bu etkinlikte şu an kötü bir kart göremedim şu ana kadar. Güzel kartlar olduğunu söyleyebilirim. Umarım yeni gelecek ikinci hafta bölümlerinde de aynı güzellikte kartlar olur. yüz beş gen, bir doksan iki boy. E, kalecimiz burada. Schmeichel zaten etkinlikte var ama yüz beş gen D H çıkardığınız takdirde bile kullanabilirsiniz. bir doksan iki boy. E, Schmeichel boy hatırladığımız zaman bir doksan üç olduğunu söylemek istiyorum. Pedro kartı sağ, e, sağ kanat beş beş ve prese şut, ayağın dışı da şut özelliği var. Uzaktan şut özelliği var. Aynı şekilde beceri hareketi dört, dayanıklılık dört yıldız. Güzel bir sağ kanat olduğunu düşünüyorum. Son karta geçtiğimiz zaman Sergio Busquets kartı burada. Dayanıklılık dört yıldız, beceri hareketi üç yıldız. Ee, yani Medio ve belki yani şu ana kadar gördüğüm, yani diğer kartlar çok daha iyi ama Sergio Busquets kartını çok fazla beğenemedim. Medio son kartımız işte bu şekilde. Neler düşünüyorsunuz? Hangi kartı daha çok beğendiniz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz bu arada. Ben hemen devam ediyorum. Son kartı değil mi? Evet, son kartmış. Yani galeri bölümü sağ tarafta yine Totti etkinliği ve diğer etkinliklerde Code Neon etkinliği mesela görmüş olduğumuz olay. Burada e, parça puanı almak için parça takası yapacağız. Oyuncu vereceğiz buraya ve karşılığında puanlar alacağız. Gerçekten kolay. Sadece yapmamız gereken, henüz klasik bölümü gördüğümüz için klasik bölüm üzerinden ben devam etmek istiyorum. Mağaza bölümüne geçtiğimiz zaman mağaza bölümünde bundle paketlerimiz var. Burada paketler, artık paketlerde üç binlik paketi açtığımız zaman paketten en düşük gen yüz bir gen değil yüz iki gen oyuncu çıkacak ve animasyonu gerçekten merak ediyoruz. Hep birlikte bakalım. E, paketi açtığımız zaman yola gidiyoruz ve e, paketten oyuncu e, yol animasyonu nasıl olmuş? üç bin puanı harcıyoruz ve bakalım şimdi burada bekleyelim. Animasyon falan gerçekten çok güzel oluyor. Yani E A genelde etkinliği iyi, iyi yapmamış olsa bile tasarım konusunda çok çok iyi. Evet, paketimiz açılıyor. İspanya bayrağını görüyoruz. Merkez Ofansif orta saha geliyor buradan. Ve ekranlarınızda kaç gen oyuncu? yüz iki gen en düşük gen oyuncuyu e, Antoine şu an paketten çıkardık. Arka plan falan gerçekten güzel olmuş. E, yani yolu beğendim. Güzel bir yol. Yani on üzerinden ben yedi diyebilirim. Belki on üzerinden altı diyebilirim. Görevler bölümüne gelmiş bulunmaktayız şu an ve etkinlikte etkinliğe özel görevler bulunuyor. Toplamda beş tane görevimiz var. beş görevi tamamladıktan sonra sağ tarafta görmüş olduğunuz ödülleri alabiliriz. Ödüller bölümünde Mascherano kartı bile bulunuyor.
Yani e, bu, bu görevleri tamamlamayı lütfen unutmayalım. Genelde standart paketten güzel kartlar çıkıyor. Ben e, mesela hatırladığım zaman hangi Ballon d'Or etkinliği, e, Ballon d'Or etkinliğinde şu standart paketten ben gerçekten çok güzel kartlar çıkardığımı hatırlıyorum. Şimdi sizlere yıldız biletini göstermek istiyorum. Az önce görmüş olduğunuz yüz dokuz gen Ginola kartı işte bu yıldız biletinde bulunuyor. dört derece bir kart. yirmi sekiz gün boyunca etkinlik, zaten etkinlik süresi yirmi sekiz gün ve burada Ginola kartı ekranlarınızda. Şöyle sağ tarafa doğru kaydırdığımız zaman Rosicky kartını bile bizler yıldız biletinde görebiliyoruz. Derece falan hiçbir şey yok bu arada. Son ellinci ödülde bulunan kart, son değil pardon, ellinci ödülde bulunan kart Ginola kartı. Beceri kiti dört yıldız, dayanıklılık dört buçuk yıldız, beş beş ve santrfor, çok güzel bir santrfor olduğunu ben düşünüyorum. yüz beş gen artı dört derece yüz dokuz gen kart. Yani kartı aldıktan sonra atıyorum yüz on gen bile yapabilirsiniz. Son ödül altmışıncı ödülde alacağımız bedava kart doksan dokuz gen garanti oyuncu ödülü olacak. Mağazaya geldiğimiz zaman lig ödüllerindeyiz ve bizler burada yüz yedi gen McTominay kartını görüyoruz. Udogie burada. yüz yedi gen McTominay almak isterseniz altmış bin puan harcamanız gerekiyor. Ee, Udogie'yi almak isterseniz otuz bin puan yeterli olacak ve kart özelliklerini görüyor muyuz acaba? Kart özelliklerine bir bakmak istiyorum. Ee, mesela McTominay sol ayak üç, orta sahada ekstra bir özelliği yok. Beceri kiti üç yıldız, yani yüz yedi gen kart olmasına rağmen ben bu kartı almak için altmış bin puan falan harcamayı düşünmüyorum gerçi. Bir diğer Udogie kartına baktığımızda hızlı bir kart ama özelliği yok. yüz on üç hız, yüz bir defans özelliği yok. Yani lig bölümünde iki tane yeni kart eklenmiş ama kart özellikleri hiç de güzel değil. Görev modunu tamamladıktan sonra tekrardan seksen yedi artı oyuncu paketleri alacağız. Futbol merkezine geçtiğimiz zaman bedava alabileceğimiz doksan yedi gen Murphy kartını görüyorsunuz. Sağ kanat ve ardından şöyle göstermek istiyorum. İki tane yeni kart, yeni takas buraya eklenmiş. Şöyle yüz bir gen oyuncular bu arada. McKean görüyorsunuz. Diğer oyuncuyu da az önce gördünüz zaten. Burada takas, e, takas tamamladıktan sonra kartları alabilirsiniz. Oyunumuza geri döndüm artık. Yani canlı yayında görmüş olduğumuz bilgiler tümü bu şekilde. Bilgileri sizlerle paylaştım. İki tane yeni kod paylaştım. Kodu kullanmayı lütfen unutmayalım. Videoyu nasıl buldunuz? Yani canlı yayını nasıl buldunuz? E, canlı yayında yeni gelecek etkinliği gördünüz zaten. Etkinlik neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani ortalama bir etkinlik olmuş. Yani etkinlikte çok fazla bir bölüm yok. Bakalım artık klasik bölüm sadece açık. Diğer bölümler oyuna geldikten sonra nasıl olacak bilmiyorum ama umarım güzel olur. Neyse videomuz bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.